Sarı Kırmızı ekrandan herkese mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Şubat ayının son günündeyiz. Bugün 29 Şubat Perşembe 19.05 ana haber bültenimiz başlıyor. Bültenimize ilk olarak bir canlı bağlantıyla başlayacağız. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde saat 20.45'te VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Mücadele öncesinde de taraftarımız Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'a gelmeye devam ediyor ve Aslanlı Yola uzanacağız. Zafer Çeri bizleri bekliyor. Sözü kendisine bırakalım.
Teşekkür ediyorum Alican. 1 saat 40 dakika sonra bu tribünlerde Galatasaray marşları yankılanacak ve ilk vuruş yapılacak. Takımımız Fatih Karagümrük'le Ziraat Türkiye Kupası'nda bir karşılaşmaya çıkacak. Yanımızda taraftarlarımız bulunuyor. Gerçekten bu soğuk havada içimizi ısıtan taraftarlarımız birazdan tribüne gitmeden önce hemen kendilerini durdurduk. Maçı soracağım. Güzel maçlar yaşıyoruz son zamanlarda. Prag'da beklemediğimiz bir mağlubiyet yaşadık. Ancak lige odaklandık. Şimdi de Ziraat Türkiye Kupası diyoruz. Sizler nereden geliyorsunuz? Nasıl bir karşılaşma bizleri bekliyor? Önce sizden başlayalım, sizleri tanıyalım.
Tekirdağ'dan geliyoruz, Trakya'dan. İbrahim ben, İbrahim Bayraktar. İzlemeye geldik, takımımıza güveniyoruz. Seviyoruz, her zaman destekçisiyiz. Avrupa'dan elendik. Olacak, yapabilecek bir şey yok. Olsun, önümüze bakacağız. Kupa var, Galatasaray Kupa Bey'i. Kupayı almak için hedefimiz kupa.
Daha önce gelmiş miydik?
Tabii ki. Yani fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz.
Hep galibiyet yaşadık herhalde.
Evet.
Çok güzel. İnşallah bu uğur bozulmaz. Sizleri tanıyalım.
Ben de Kerem Köstek, ben de Tekirdağ'dan geliyorum. Beraber geldik. Yani bugün daha bir rahat bir maç bekliyorum. 3-0, 4-0 yapıp bir sonraki lig maçına odaklanmak istiyorum.
Harika.
Beşiktaş'ta yenip yolumuza devam etmek istiyorum.
Skor tahmini bol gollü dedi. Sizler neler söylersiniz?
Ben 3-1 diyorum.
Kim atar golleri?
Galatasaray. Kadroyu bilmiyorum, kadroyu görmedim ama Icardi oynarsa Icardi atar diye düşünüyorum. Kerem'den bir gol bekliyorum. Belki bir tane Zaha.
Son haftaların yükselen yıldızı Kerem. Sizler 4-0 dedik. Sizler kimlerden bekliyorsunuz?
Vallahi adaşım Kerem atsın. Onsuz olmaz. Zaha'dan da bir artık yükseliş bekliyorum. İnşallah Icardi de atar artık kendine gelir.
Şimdi uzun zamandır tribünlere geliyoruz dediniz. Galatasaray dediğimizde ne söylersiniz? Tek kelime alsam sizi ve sonra da tribünlere uğurlayacağım.
Vallahi nasıl desem, yani çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir haz. Yani çok güzel bir şey. Bunun tarifi yok. Gelip yaşamak lazım.
Benim için sadece aşk.
Aşk. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, aşk dedi taraftarımız. Bol gollü bir karşılaşma bekliyor bizleri. Gel senden de alalım. En sevdiğin oyuncu kim? Kameraya bak.
Oliveira, Icardi.
Oliveira. Ne söylersin? Oliveira'ya ne söylemek istersin burada?
Buradan çok selamımı iletiyorum ve onu görmek istedim.
Kaç kaç biter bugün?
3-1.
3-1. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hemen aslanı da gösterelim. Selçuk Yılmaz, heykeltıraş Selçuk Yılmaz'ın yaptığı bu aslan görüyorsunuz. Rams Park'ta sergileniyor. Taraftarlarımız da fotoğraf çektiriyor. Bu fotoğrafları da kendi kişisel hesaplarından paylaşacaklar. 350 kilogram ağırlığında bu heykel ve Selçuk Yılmaz yaptı bunu. Engelsiz aslanlara ithafen yaptı. Sen ne söylersin? Icardi'yi seviyor musun?
Çok seviyorum.
En sevdiğin kim?
Barış Alper.
Aa, ne söylemek istersin buradan?
Söyleyecek bir şey yok. Muhteşem adam.
Değil mi? Joker tam.
Joker.
Kaç kaç biter bugün?
3-1 gibi düşünüyorum.
Herkes 3-1 dedi. Kim ne atar golleri?
Barış atar. Mertens atarsa bir tane Kerem atar.
Barış, Mertens ve Kerem dedi. Taraftarımız Aslanlı Yolda bizlere 3-1'lik skoru verdi. Ali Zenler'le birlikte aktaracaklarımızın sonuna geliyoruz Aslanlı Yol'dan. Alican.
Zafer Çelik'e gerçekleştirdiği röportajlar için teşekkür ediyoruz. Taraftarımız da tribünlerdeki yerlerini almaya devam ediyor. Onların da görüşlerini canlı yayında ekranlarınıza getirmiş olduk ve maça doğru haberimize gidelim. Galatasaray'ımız saat 20.45'te VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Aslan Kupa'da yarı final peşinde. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında sahasında VavaCars Fatih Karagümrük'le karşılaşacak. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta yapılacak maç bu akşam saat 20.45'te başlayacak. Müsabakayı hakem Arda Kardeşler yönetecek. İbrahim Çağlar Uyarcan ve Mehmet Emin Tuğral'ın yardımcı hakemlik görevini üstleneceği müsabakanın dördüncü hakemi ise Oğuzhan Çakır olacak. Kupaya 5. turdan başlayan Galatasaray'ımız, Trendyol 1. Lig temsilcisi Ümraniyespor'u 4-1 ile geçtikten sonra son 16 turunda aynı ligden Teksüt Bandırmaspor'u da 4-2 mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Organizasyona 4. turdan dahil olan VavaCars Fatih Karagümrük ise sırasıyla TFF 2. Lig temsilcileri Belediye Derince Spor'u 3-1, 5. turda da yine 2. Lig takımı Kırklareli Spor'u 2-0 mağlup etti. Karagümrük ekibi son 16 turunda da Trendyol Süper Lig takımı Yılport Samsunspor'u 2-1 yenerek çeyrek finale yükseldi. Tek maç usulüne göre oynanacak karşılaşmada 90 dakikada eşitlik bozulmazsa uzatmalara geçilecek. Uzatmalarda da skor üstünlüğü sağlanmaması durumunda turu geçecek takımı penaltı atışları belirleyecek.
Galatasaray'ımızla VavaCars Fatih Karagümrük Türkiye Kupası'nda ilk kez rakip olacak. İki takım daha önce Süper Lig'de 19 kez karşı karşıya geldi. Bu müsabakalarda sarı kırmızılı ekibimiz 12, kırmızı siyahlılar da 2 kez kazandı ve 5 karşılaşmaysa berabere sona erdi. Ligin ilk yarısında Rams Park'ta oynanan mücadeleden Galatasaray'ımız Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle 1-0 galip ayrılmıştı. Sarı Kırmızılı ekibimize bizler de bir kez daha başarılar diliyoruz. Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımımızı bir kez daha onurlandırmak için Engelsiz Aslanlar Balosu dün Çırağan Sarayı'nda gerçekleştirildi.
Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz Galatasaray'ımızın gurur buluşmalarından Engelsiz Aslanlar Balomuza hepiniz hoş geldiniz.
Galatasaray Spor Kulübü'nün paralimpik hedefleri günden güne şekillenerek çok yakın bir geleceğin sportif takvimlerine girmeye hazırlanırken, Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımımızı bir kez daha onurlandırmak için Çırağan Sarayı'nda balo düzenlendi. Engelsiz Aslanlar Balosu'na Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Aydın Özbek ve Galatasaray Yönetim Kurulu üyeleri eşleriyle birlikte katılırken, bu anlamlı gecede futbol takımı teknik direktörümüz Okan Buruk, takım kaptanımız Fernando Muslera, Kerem Demirbay, Serge Aurier, tüm branşlarımızdan sporcularımız, Galatasaray Divan Kurulu üyeleri, Galatasaray Spor Kulübü üyeleri, Galatasaray camiasının önemli isimleri yer aldı. Gece Yönetim Kurulu Sözcümüz Rıza Tevfik Morova'nın konuşmasıyla başladı.
Demin videosunu gördüğünüz aslanlarımız orada oturuyor. Canlı olarak onlara bir alkış rica edeyim. Engelsiz Aslanlar Balosu'na hoş geldiniz. Kulübümüzün kuruluşunun 100. yılında kurulmuş olan Engelsiz Aslanlar Tekerlekli Basketbol takımımızın Cumhuriyetimizin 100. yılında da başarılarına devam etmesini hep birlikte umut ediyoruz ve bekliyoruz ve inanıyoruz. Bu 20 yıl evvel kurulmuş olan şubemizde kuruluşundan beri emeği geçen tüm başkanlarıma, tüm yönetim kurulu üyelerime, tüm idari ve teknik kadroya ve Galatasaray arması altında ter dökmüş olan tüm sporcuları tekrar tebrik etmek istiyorum. İyi ki bunu kurdular bu şubeyi. İyi ki bize bu günleri yaşattılar ve bunun gururunu yaşıyoruz. 20 yıllık geçmişinde bu şube 21 tane kupa kazandı. Bu kupalardan 4 tanesi kıtalar arası şampiyonluk, 5 tanesi Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 2 tanesi Euro Cup şampiyonluğu, 10 tanesi de Türkiye Süper Lig şampiyonluğu. Bu erişilmesi oldukça güç ve belki de bundan sonra bizim haricimizde başkasının yapamayacağı bir başarı. Onun için tekrar Sedat Hocam nezdinde bütün takımı ve başkanım nezdinde bütün yönetim kurulunda tekrar kutlamak istiyorum. Bu geceyi düzenlememiz için bize çok büyük destek veren Sayın Başkanımız Dursun Aydın Özbek, sevgili eşi Sayın Mesude Özbek ki destekleri olmasaydı bu akşam burada biraz zor dururduk. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ve bu şampiyonlukları bize Sedat Hocam ve ekibi yaşattığı için onlara en özel teşekkürü sunmak istiyorum. Çok sağ olun hocam.
Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve eşi Mesude Özbek de kürsüye gelerek konuşma yaptı.
Değerli davetliler, hepiniz Engelsiz Aslanlar Gecemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Galatasaray Spor Kulübü'nün müzesindeki uluslararası kupaların birçoğunda Engelsiz Aslanların Galatasaray Spor Kulübü tekerlekli basketbol takımının kupaları var. O halde bu gururumuzu hep birlikte alkışlamanızı diliyorum. Teşekkür ederim. Toplumlar ortak hedeflerle hareket eder. Sosyal yaşama katılım oranı ise onların toplumun gelişmişliğini belirler. Spor en birleştirici ortaklıklarımızdan biridir. Çünkü spor hepimiz için var. Paralimpik branşlardaki mücadele ruhu sporun amatör yani kalpten gelen hallerini yansıtması bakımından özel bir öneme sahiptir. Bu ruhu ve coşkuyu destekleyecek Galatasaray Paralimpik Akademisi'nin kuruluşunda sizlere müjdeliyoruz. Bu güzel gecedeki desteğiniz için değerli eşim Dursun Aydın Özbek ve gönülden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve hayırlı olmasını diliyorum akademimizin. Hepinize geldiğinizden dolayı ve değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli konuklar, hepiniz bu anlamlı geceye hoş geldiniz. Bugün aramızda bu tekerlekli basketbolun gelişmesinde büyük emeği olan çok değerli bir başkanım var. Sevgili dostum Adnan Polat burada. Gerçekten kendisi Tekerlekli basketbolun kurulmasından sonra bu branşın Galatasaray Spor Kulübü'nde gelişmesi için büyük emek sarf ettiğini çok iyi biliyorum ve emeklerinden dolayı da kendisine buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Evet, Galatasaray'ımızın kuruluşunun 100. yılı olan 2005'te kurulan ve bugüne dek başardıklarıyla Cumhuriyetimizin 100. yaşında ve her yıl gururumuz olan tekerlekli sandalye basketbol takımımızın bu onur gecesini fazlasıyla hak ettiğini düşünüyorum. Ve ayrıca önemli çünkü engelsiz aslarından açtığı yol bundan sonrası için birçok paralimpik branşımıza istikamet ve hedef olacaktır. Bu vesileyle Galatasaray Spor Kulübü olarak Paralimpik Akademilerimizin kuruluşu müjdesini buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Deprem gibi toplumu etkileyen felaketlerle yahut kazalarla oluşan, doğuştan gelen ya da çocukluk döneminde ortaya çıkan fiziksel engellerin toplum yaşamından uzaklaştırdığı gençleri Paralimpik akademilerimizde spora ve hayata kazandıracağız. Bu gençler Galatasaray çatısı altında her açıdan bilimsel yöntemlerle kendilerini geliştirecek, sonunda kazanan elbette ki Türk sporu olacak. Değerli davetliler, Galatasaray bir futbol kulübü değildir. Birçok branşı Türkiye'ye getirip tanıtan, ülkemizde olimpik hedefleri ilk kez ortaya koyan, bünyesinden çıkardığı duayen spor insanlarıyla her zaman geleceğin vizyonunu görmeyi, hatta belirlemeyi amaçlayan Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür. Sadece Türkiye'nin en büyük spor kulübü değil, dünyanın da en büyük spor kulüplerinden biridir.
Başkanımız Dursun Aydın Özbek, 2024 Olimpiyat Oyunlarında kulübümüzü ve ülkemizi temsil edecek yelken sporcumuz Ecem Güzel'i sahneye davet etti.
Burası bir yıldızlar geçidi gibi değerli konuklar. Hepsi kendi branşlarında yıldız olan sporcularımız aramızdalar. Hepsini ayrı ayrı kucaklıyorum. Ve aramızda öyle bir yıldız var ki, ışığını olimpik bir sporcu olarak saçıyor. Yelkencimiz Ecem Güzel. Kendi branşında Ecem'i buraya davet etmek istiyorum eğer müsaadeniz olursa.
Evet, sevgili Ecem'in de sizlere söyleyeceği birkaç şey olduğunu düşünüyorum ve kendisinin 2024 olimpiyatlarında başarılar diliyorum. Ve Galatasaray Spor Kulübü adına da çok teşekkür ediyorum kendisine.
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Bu gece burada olduğum için çok mutluyum. Çünkü genelde programımdan dolayı böyle güzel etkinlikleri kaçırıyorum. Ondan hepinizle, bu Galatasaray ailesiyle bu gece burada olmaktan çok memnunum. Yani şimdi Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunlarından sonra Paris 2024 için kota aldım tabii ki de. 5 aylık bir süremiz var. Bu sürede en iyi şekilde değerlendirmek için elimden geleni yapacağım. Sizin destekleriniz de benim için çok değerli. 10 sene aşkın Galatasaray'ın içindeyim ve Galatasaray benim bir ailem gibi bir parçam. Herkese teşekkür ederim.
Ecem Güzel duygularını misafirlerle paylaştı. Ecem Güzel'in ardından tekerlekli sandalye basketbol takımımızdan İsmail Arda söz aldı.
Evet. Ecem gururumuz bizim. Bize bu gururu yaşattığı için Galatasaraylı olarak kendisiyle ne kadar iftihar etsek azdır. Efsane kaptanımız Nando da burada. Nando'ya da kuvvetli bir alkış. Çok başarılı. Bu güzel geceden hareketle değerli misafirler, şimdi yepyeni bir sayfa açılıyor. Bu tertemiz sayfayı sizlerle birlikte açıyoruz. Galatasaray Paralimpik Spor Akademileri engelli gençlerimize armağan olsun diyorum ve bu kutlu şeyi de alkışlamanızı istiyorum. Çok güzel bir hedef olduğunu düşünüyorum. Değerli misafirler, değerli Galatasaraylılar, hepinize bu geceye verdiğiniz katkılardan dolayı katılımınızla ve desteklerinizle çok teşekkür ediyorum ve hoş bir vakit geçirmenizi diliyorum. Ve bu arada da engelsiz aslanlarımıza da güzel bir alkış tekrar başkan olarak rica ediyorum sizden.
Başkanım, gecenin başrolleri.
Ve ayrıca onların da söyleyecekleri olduğunu düşünüyorum ve onlara söz vermek istiyorum size hitap etmeleri için.
İsmail Ar.
Başkanım, öncelikle çok teşekkür ederim. Bu güzel geceyi organize ettiğiniz için. Galatasaray 550 yıllık kültürüyle 120 yıldan beri dokunduğu her spor branşını altına çeviriyor. Hepimizin bildiği üzere. Sporcular olarak daima hayatımızı bizler ikiye ayırıyoruz. Galatasaray'dan öncesi ve sonrası olarak. Başlayacak Paralimpik Akademi'nin başarılı olacağına dair en büyük kanıtlar biziz. Galatasaray, Türkiye'de yeni bir ilki gerçekleştirerek ilk defa Paralimpik Spor Akademilerini başlatıyor. Ve bununla beraber yüzlerce İsmailler, Feritler, Fikriler ülkemizi Paralimpik oyunlarda temsil edecekler. Galatasaray forması altında sırasıyla Londra, Rio, Tokyo ülke milli formamı terlettim. İnşallah benim gibi birçok engelli spor arkadaşım da bu şekilde Galatasaray ve ülkemizi başarıyla temsil edecekler. Çok teşekkürler, iyi eğlenceler.
Saat 19.05'te başlayan Engelsiz Aslanlar Balosu'na Behzat Gerçeker ve Enbe Orkestrası'yla DJ Suat Ateşdağlı da performansıyla renk kattı.
Bu akşam basketbolda da bizleri kritik bir mücadele bekliyor. Sarayın Sultanları Galatasaray Çağdaş Factoring Eurocup Women çeyrek final rövanş maçında Spar Girona'yı ağırlayacak. Saat 20'de başlayacak maç öncesinde kameralarımızı Ahmet Cömert Spor Salonu'na çeviriyoruz ve sözü Merve Ergü'ye bırakalım.
Alican Baykın, teşekkür ediyorum. Galatasaray Çağdaş Factoring tur için bu akşam parkeye çıkacak. Takımımız Eurocup Women çeyrek final rövanş maçında Spar Girona ile karşı karşıya gelecek. Mücadele saatler 20'yi gösterdiğinde Ahmet Cömert Spor Salonu'nda başlayacak. Takımımız ilk müsabakada rakibine deplasmanda 77-64 mağlup olmuştu. 13 sayılık dezavantajla parkeye çıkacak ekibimiz ama taraftarının desteğiyle bu handikapı geçip yarı finale uzanmak istiyor. Bizler için takımımız adına önemli bir mücadele olacak. İspanya'daki maçta 3 oyuncumuz çift haneli sayı üretmişti. Smith 16 sayı ve 12 reboundla en skorer oyuncumuz olmuştu. Onu 15 sayı ve 6 asistle Vanlo takip etmişti. Taraftarlarımız da Ahmet Cömert'teki yerini aldı. Takımımızda Isınma için az sonra sahada yerini almış olacak. Evet, ilk maçla ilgili bilgilere devam edelim. Smith 22.4 sayı ve 10.3 rebound ortalamasıyla da Eurocup Women'da en etkili oyuncumuz olarak da göze çarpıyor. Galatasaray Çağdaş Factoring rakibini bu akşam elediği takdirde BLMA ve Beşiktaş eşleşmesinin galibiyle yarı finalde karşı karşıya gelecek. Takımımız rakibini 14 sayılık farkla yendiği takdirde de adını yarı finale yazdırmış olacak. Mücadele saatler 20'yi gösterdiğinde başlayacak. Evet, oyuncularımız da ekranlara geliyor canlı yayında. Az sonra tüm takım sahadaki yerini de almış olacak. Ahmet Cömert Spor Salonu'nda taraftarlarımız da yerini aldı. 14 sayılık farkla Sarı Kırmızılılar rakibine mağlup ettiğinde adını yarı finale yazdırmış olacak. Bizler de Ahmet Cömert Spor Salonu'ndan canlı olarak bu görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Artık mücadelenin başlamasına da 32 dakikalık bir süre kaldı. Takımımız rakibini mağlup ettiği takdirde adını yarı finale yazdırmış olacak. Evet, Sarayın Sultanları için önemli bir maç olacak. Bizler de tabii ki de takımımıza güveniyoruz ve inanıyoruz. Bu akşam rakibini mağlup edecek ve adını yarı finale yazdırmış olacak. Oyuncularımız da canlı yayında ekranlara geliyor. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu'nun görüntüleriyle Ahmet Cömert Spor Salonu'nda taraftarlarımız da yerlerini aldı. Takımımızı desteklemek adına. Evet, belki 13 sayılık dezavantajla sahada olacak takımımız ama taraftarının desteğiyle bu mücadeleyi kazanıp adını yarı finale yazdıracak. Ahmet Cömert Spor Salonu'ndan canlı görüntüleri sizlerle paylaştık. Sözü yeniden stüdyoya Alican Baykın'a bırakalım.
Merve Ergü'ye teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim. Hem futbol takımımıza hem de kadın basketbol takımımıza bu akşam yarı final yolunda başarılar diliyoruz. Böylelikle 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.